Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri ile bakkallar arasında planlanan işbirliğiyle üretici ve tüketiciyi bir araya getiren kooperatif marketlerin sayısı artıyor.
Sıradan bakkalda çok temel ihtiyaçlar, acil ihtiyaçlar, işte ekmekti, süttü, yoğurttu. Onun haricindeki ürünler genelde süpermarketlerden sağlanır. Koopbakkal sayesinde biz bu algıyı kırdık.
Bizden belirli ürünleri alıyorlardı. Şimdi aylık ürünlerini, ihtiyacı neyse fazlasıyla alabiliyorlar bizden.
Projeyle daha fazla üreticiye ulaşmak hedefleniyor. Projeyle kooperatif marketlerde yer alan temel tüketim ürünleri Koopbakkallarda da raflardaki yerini alacak.
Koopbakkal olmayı meslektaşlarıma tavsiye ederim.
Çünkü artısı var, eksisi yok.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Bakkal olmak mahallenin her şeyi demektir.
Samimidir, güvenilirdir.
iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar bin noktaya ulaşılması hedeflenen Koopbakkal projesi kapsamında yirmi üç ilde üç yüz elli altı noktaya ulaşıldı. Koopbakkal başvuruları alınmaya başlamasıyla birlikte Türkiye genelinde kırk üç ilde bin Koopbakkal satış noktası hedefleniyor.
Mahalle için önemlidir çünkü mahalleyi hep tanıyor.
Burada daha kardeşçe, daha dostça ilişkiler yaşıyorsunuz.